Günaydın. Saat şu an 5:40. Beursschouwburg garına doğru gidiyorum. Otogarına. Bugün Brüksel'e gidiyoruz. Bakalım, çok heyecanlıyım. İnşallah geç kalmam. 6:20'de kalkacak otobüsüm. 4 saatlik bir yolculuk olacak. Evet, gara geldim. Bir 10 dakikam falan var. Aşırı koştum. Çok fenaydı. Yetişemeyeceğim sandım ama yetiştim. Daha otobüs gelmemiş. Gelmesini bekliyoruz. Otobüse bindim şu an. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü herkes uyuyor neredeyse. Tatlı, gayet güzel. Böyle bir insan falan var. Ay, görünmüyor galiba çok. Gün aydınlanınca biraz daha gösteririm. Şu an geldim, Brüksel'deyim. Midi garındayım. Şimdi merkeze nasıl gideceğimi çözmeye çalışacağım. Metro ile da trenle, artık hangisi olursa onu çözüp gideceğim. Evet, şu an çıktım metro durağından. Kahvaltı yapacağım. İlk waffle yiyeceğim yere gidiyorum. Kahvaltı waffle yiyeceğim tabii ki. <laughs> Fena yağmur yağıyor. O yüzden biraz acele etmeye çalışıyorum. Şemsiyem çok sağlam değil çünkü. Bakalım, waffle'cıya gidince yine açacağım. Buraya geldim şimdi. Burada waffle yiyeceğim. Belçika waffle'ı. Çok da güzel bir yer. Tam böyle bir kilisenin önündeyim. Manzaram da şahane. Fiyatları da bu şekilde. Ben Brüksel olandan yiyeceğim. Bunlar Brüksel şekli, bunlar da Liège şekli. Ben Brüksel'in daha ünlü olduğunu duydum. Yani daha güzelmiş tadı. Öyle diyorlardı izlediğim videolarda. O yüzden ben onu deneyeceğim. Galiba klasiğini deneyeceğim. Çünkü en iyisi o dendi. Başka kahveler falan var. Onun dışında içecek menüsü de böyle. Genel olarak da çok tatlı bir mekan. Ben ikinci katındayım. Üçüncü katı da var. Böyle aşağıdan geçen insanları falan da izleyebiliyorsun. Çok tatlı bir yer. Waffle'ım geldi. Tam halini çekmeyi unuttum. <laughs> Yedim hemen. Çok heyecanlandım. Böyle duruyor. Bayağı güzel tadı. Gerçekten çok, yani övüldüğü kadar var diyebilirim. Yumuşacık böyle. Çok güzel. Bayağı beğendim burayı. Waffle'cıdan çıktım. Ana meydanına doğru gidiyorum. Yani genel olarak güzeldi diyebilirim. 9 puan veririm. Waffle bayağı güzeldi. Çikolatası çok iyiydi. Öyle. O kadar güzel ki. Bakar mısınız?
Grand Place diye geçiyor. Aşırı güzel bir mimarisi var. Ve bunlar şu an kullanılan, diplomatik olarak kullanılan binalar diye hatırlıyorum ama çok da emin değilim. Şurada evleniyorlar. Onu görmüştüm. Yani o tarz bir bina. Ama genel olarak meydanı çok güzel. Bu ünlü Galeries Royales Saint-Hubert diye okunuyor galiba. Tam emin değilim. O pasaja gireceğim. Çünkü çok fena yağmur yağıyor şu an. Ve hani dışarıda da kalamam. Yeni bir şeyler yedim. Biraz hani aradan zaman geçsin istiyorum tuzlu bir şeyler yemek için. O yüzden buraya gireceğim şimdi. En azından hem üstü kapalı hem de gelmek istediğim yerler arasındaydı. Görmüş olurum. Ve evet, burası gerçekten bayağı güzel bir yer. Bu arada az önce meşhur bu Neuhaus diye bir marka vardı, çikolata markası. Oradan sadece 3 tane çikolata aldım. 4 euro ödedim. Ama mesela üyelik açtım. Üyelik açtığım için bana küçük bir kutu çikolata hediye ettiler. O tatlıydı ama yani 1 kilosu 103 euro olan çikolata gördüm yani. Biraz fazla geldi bana. Bu markanın kumoları çok meşhurdu. Yani çok övüyorlardı. O yüzden bir tane denemek istiyorum. Diğer tatlılar da bayağı iyi duruyor bu arada. Ben galiba ama klasik deneyeceğim. Çünkü yani gerçi klasik o değilmiş ama bakacağım. Pasaja oturdum şimdi. Kumomu aldım. Ben klasik çikolatalı aldım. Çok merak ediyorum şimdi tadını. İlk defa deneyeceğim. Oo. Çok güzelmiş. Altındaki şey gibi. Badem kurabiyesi var ya bir tane. Badem ezmesi. Aynı onun gibi. İşte çikolatalı muz var anladığım kadarıyla. Çok güzel tadı. Bayağı beğendim. Deniyorken dedim şu küçük hediye verdiklerini de deneyeyim. Çikolata komasına gireceğiz <laughs> büyük ihtimal buradan sonra. Biri böyle bitter, biri de sütlü. Sütlü deneyeceğim.
Normal bir çikolata bence, çok bir olay yok. Bir kere bakayım. İçi böyle. Mısır patlaklı. Çok ilginç bunun tadı. Bu güzelmiş. Bu kadar da. Şimdi çayımı içeyim. Sonra galiba patates kızartması yemeye <laughs> gideceğiz. Bu seyahatim komple yemekten ibaret yani bir gün içinde. Bakalım. Her şey var burada ve Rolex'in kendi mağazası da var. Allah'ım inşallah bir gün. Asyalı abi önüme kırdı ama olsun. Hava çok soğuk bu arada. Yani keşke şalımı alsaymışım. Şimdi bu pasajda bir gideceğim ileriye doğru. Leonidas diye bir yer vardı. Önce bir oraya bakmak istiyorum bulursam. Sonrasında galiba şeye gideceğim. Patates kızartması yemeye diye düşünüyorum. Uf, çikolata çok yedim ya, midem bulandı. Artık tuzlu bir şey yemem <laughs> lazım. Bu Mary de ünlüymüş galiba. Bir bunun içine de bakmak istiyorum fiyatlarına yani. Bunlar 38 euro. Çok ya bunlar, gereksiz yani.
Camille aussi, je vais ramener.
Pasaj devam ediyor böyle. İki ayrı sokağa da ayrılıyor. Ben devam edeceğim. Aa, sabah waffle yediğim yer. Burada da varmış. Ah, Leonidas burada. Buraya bakmak istiyorum çünkü buranın fiyatları daha ucuzmuş diye duydum. Diğer yerlere göre hani bir tık daha fiyat performansmış. O yüzden buraya da bakacağım. Böyle var 25 euro. Böyle 5 tane 9,97. Ne? Küçük paket 32 euro. Şu klasik meşhur şey. Küçük çocuğun heykeli. Böyle değişik çikolatalar var.
Böyle paketler 28 var. Şunlar mesela 3.90. Galiba alabilirim bunlardan. Yani kendi markaları. Ama dönüşe doğru yani. Bakacağım. Mesela şöyle 250 gramlık teneke kutular alıp 17.50'ye kendiniz doldurtabiliyorsunuz. Burada hazır paket 15 lira. Buraya yine gelirim ben büyük ihtimal. Burada meşhur bir yer olan Chef Leon'a geldim. Midyeleri çok meşhur. Birasıyla beraber menüsünü yiyeceğim. Bakalım. Evet, şimdi Chef Leon'dan çıktım. Bence çok güzeldi midyeleri, gayet güzeldi. Menü almıştım ben. Yani geldiğiniz zaman bence bir kere denenmelik bir yer. Yani hani denemeniz gereken bir yer diye düşünüyorum. Şimdi galiba ilk çikolata alacağım. Sonra biraz yürürüm. Çünkü daha yeni yedim midyeyi. Sonra da o meşhur patates kızartmasını yiyip artık büyük ihtimal günü kapatırım <laughs> yani. Artık bir şey yemem herhalde. Çünkü şiştim. Çikolatalarımı aldım kendime. Küçük bir paket, hediye paketi yaptım. Çünkü neden olmasın. Şimdi yine bu Grand Bazar diyebiliriz galiba. Orada yürüyorum. Dışarıya doğru çıkacağım. Yağmur da durdu galiba. Yine bir anda meydana gideceğim, Grand Place'e. Sonrasında da galiba artık şeyciye gideceğim. Patatesçiye. Oradan da artık bilmiyorum ne yapacağım. Dönüşe doğru geçeriz diye planlıyorum. Ama yani bakacağız. Bu meydandaki farklı bir yerin içine girdim şimdi. Nereye çıkacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Çeşmeler yine. Evet, sokağa çıktım, bir yere <laughs> çıkmadım. Şimdi şu ünlü küçük çocuk heykelinin olduğu konuma bir bakıp o tarafa doğru gideceğim. Böyle bir yer.
Mannekin Pis heykelinin önündeyim. Bu buradaki çok meşhur bir çocuk. Ve ilginç olan şey kendisinin kendine ait özel gardırobu var. Yani yılın, ayın belirli dönemlerine göre farklı kıyafetler giyiyor. Bugün de üzerinde Kazakistan yazan bir şapka takmış. Galiba onunla alakalı bir gün bugün. Öyle. Her seferinde farklı bir şekilde şey oluyormuş, bir şey giyiyormuş ve şans getirdiğine inanılıyormuş. Şimdi de Fritland'e geldim. Burada da bayağı bir sıra var. Sıra bekleyeceğim ve artık küçük bir patates alacağım. Çünkü aşırı şiştim yani. Bugün çok şeyler yedim. Burası. Bayağı bir sıra var ama sıra bekleyeceğim. Sonrasında da büyük ihtimal dönüşe doğru geçerim diye düşünüyorum. Şimdi metrodan çıktım. Gardayım, garın içindeyim şu an. Otobüsümün nereden kalktığını bulmaya çalışacağım. Galiba beni sabah bıraktığı yerden alacak geri. Ama yine de soracağım ben birkaç kişiye emin olabilmek için. Çünkü burayı bilmiyorum. Daha önce hiç gelmedim. Yani sabah geldim tek. Onun dışında otobüse binince tekrar açacağım. Geldim şimdi otobüsümün yanına. Kapılarının açılmasını bekliyorum. Kapılar açıldığı zaman bineceğim. Sonrasında da artık yolculuğumuz başlayacak tekrar Paris'e doğru. Brüksel çok güzeldi genel olarak. Dediğim gibi yani bir gün çok yeterli bence. Yani görmem gereken her yeri gördüm. Yemem gereken de her şeyi yedim diye düşünüyorum. Yani çikolatasını yedim, patatesini yedim. <laughs> Midyesini yedim. Yani daha ne yiyeceğim, şiştim zaten de. Hani bir günde bitirebiliyorsunuz Brüksel'i yani. Düşünülebilir bence Paris'ten günübirlik. Çok, çok da kolaydı otobüsle gelmek. Yine otobüse binince kamerayı açacağım. Şimdi geldim, oturdum otobüsteki koltuğuma. Yine güzel bir tık daha. Bu koltuk biraz yatık. Bunu düzelteceğim. Bunun güzel yanı sabahkinde şu ayak koyma yeri yoktu. Ve biraz rahatsız etmişti açıkçası. Bu seferkinde ayak koyma yeri de var. O yüzden bence bu yolculuk daha konforlu geçecek.
Evet, artık geldim. Şimdi metro ile evime geçeceğim. Genel olarak çok güzel bir gündü. Gayet güzel geçti her şey. Kesinlikle öneriyorum. Günübirlik yapılır yani. Bir tık yorucu ama yapılır yani. Görüşürüz.